Merhaba arkadaşlar. Bugün size Cosmopolitan kokteylinden bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi Cosmopolitan tüm dünyada ve Türkiye'de, Amerika'da en çok tüketilen kokteyllerden biridir. Öncelikle size malzemelerimden bahsedeyim. Cosmopolitan bardağı, süzgeç, shakerlarımız, ölçeğimiz, Peach Blossom yani şeftali kokteyli, vodka, cranberry suyu, taze limon suyu ve buzumuz. Tabi başlamadan önce şunu da söyleyeyim. Orijinal Cosmopolitan'da Peach Blossom yerine Cointreau kullanılıyor. Normal vodka yerine de citrus vodka kullanılıyor. Orijinali bu şekilde geçiyor literatürde. Tabi bu yapan kişiye göre değişiyor. Hani bu malzemeyi kullanmanız da yanlış olmaz. Evet, şimdi başlayalım. Öncelikle buzu bardağımıza alalım. Ondan sonra üç oz vodka kullanacağız. bir oz Peach Blossom, şeftali likörü, bir oz taze limon suyu, üç oz cranberry juice. Sonra her zaman gibi bardağımızı kapatıyoruz. Sert bir şekilde çalkalamaya başlıyoruz.
Bardağımızdaki soğukluğu hissettikten sonra duracağımız noktayı biliyoruz tabii. Tamam, yeteri kadar soğudu. Sonra süzgecimizi alıyoruz ve bardağımıza süzüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi Cosmopolitan'ımız hazır. Bir sonraki kokteyl videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.